Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizlerle arkadaşlar, evet, bugün Lumber Tycoon ilk bölümümüzü çekiyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi 20 kan var arkadaşlar. Oyundan bir attı. Kim attığını bilmiyorum ama yine de teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu, şimdi ben yeni başladım oyuna ve 20 kan var. Şu gördüğünüz yeni gelen baltadan alacağım arkadaşlar. Yeni güncelleme için gelen baltadan alacağım. Ve onu çoğaltacağım arkadaşlar bug'la. Videonun konusu bu. Sonra gidip fakirleri dağıtacağım işte. Baltası olsun adamların. Şimdi alalım bakalım şuradan bir tane balta. Tamam, balta bizim. Şimdi gidip bir tane base alalım. Tamamdır, base alalım arkadaşlar. Base lazım arkadaşlar çoğaltmak için. Az sonra öğreteceğim zaten nasıl yapacağınızı. Siz de bu yöntemle kolayca baltanızı çoğaltabilirsiniz. Hiç para ödemeden. Tamam, şurayı alalım biz. 100 dolara. Şimdi bir de araba mı alsam ya? Gidiş geliş. Sıkıntı. Araba da alırım belki ama bilmiyorum. Şimdi biz baltaları dağıtalım. Ondan sonra oyunumuza geçelim arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir video olacak. Beni kırmayıp 60 like'ınızı çok görmeyin arkadaşlar. İlk videoma gelen like'lar için size çok teşekkür ederim. Yani 15 like'a devamı gelecekti. 60 like'a ne yaparım artık hiç bilmiyorum. Devamı yine gelecek de. Şimdi tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balta çoğaltmamıza başlayalım. Açtık şimdi baltamızı. <laughs> Böyle ayakta kaldı bu. Şimdi baltamızı elimize alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bir dakika bırakıyorum. Menüye basıyoruz arkadaşlar. Load diyoruz. Kullandığınız slota B ile aynı anda tıklıyorsunuz. Yani fare var ya mouse'un, sol tıkıyla B'yi aynı anda basıyorsunuz. Bursa'nın B'si. Bastım. Şimdi reload slot diyor. Baltayı elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hani şu yazıları silme şeyi var ya arkadaşlar, tuşu. Mesela bir şey yazayım ben buraya. Hani onu silme tuşu var ya arkadaşlar. Onunla baltayı yere atacağım. Reload slot der demez baltayı yere atacağım arkadaşlar. Ve hem envanterimde kalacak hem de yerde olacak arkadaşlar. Yani iki tane baltam olacak. Hemen yapıyorum. Bastım, attım. Tamamdır. Oldu. Hem envanterde hem de yerde olacak arkadaşlar. Şimdi kuralım bir yere. Tam burası uygun.
Hemen dolacak şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem burada var hem de elimde var. İki tane baltamız oldu. Böyle kolayca siz de balta çoğaltabilirsiniz. Gerçekten çok kazık fiyatlara satıyorlar baltaları. Kazıklanmamak için bu çoğaltma bugunu kullanın. Şimdi oyunda en fakir bakayım. Efe. Efe sana balta vereceğim. Bakalım ne diyecek. Teşekkürler. Bir tane daha çoğaltayım ya. Diğerini de muhtereme veririm. Evet arkadaşım az parası var. Arkadaşlar 1000 abone yapar yapmaz 5 milyon dolar çekilişi yapacağım. Yani şu oyunun parası Lumber Tycoon için çekiliş yapacağım 5 milyon. Şimdi 5 milyon nereden bulacaksın diyeceksiniz. Yan slotlarımda var arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynamıyorum yani. Yaptım. Yan slotumdan arkadaşlar 5 milyonu atacağım çekiliş kazanana. O yüzden hemen 1000 abone yapmanızı öneririm. Gördüğünüz gibi 3 tane baltam oldu. Şimdi gidip birini vereyim Efe'ye. Bir dakika. Evet, tamam aldım. Hemen gidelim. Arabamız da yok. Yürüyerek gideceğiz mecbur. Şurada kolum da sallanıyor. Ben hemen gideyim vereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Efe şu anda yanımda. Efe'nin base'ine geldim. Efe'ye baltasını hemen verelim. Whitelist ekleyelim. Efe. Atalım alsın Efe. Efe. <laughs> Efe'ye verdik baltasını. Reload çeksin. Şimdi bir kere daha çoğaltayım arkadaşlar balta. Gidip muhtereme vereceğim. Hemen çoğaltalım. Çoğaltıyorum arkadaşlar. Bir dakika, olmadı. Olmadı, bir daha yapayım.
Tamam. Çoğaltacağım baltayı alıyorum. Bastım, hemen yere attım. Olay bu. Bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar ama size önereceğim bir şey var. Envanterinize alın baltayı, yani yere bırakmayın. Bunu alın arkadaşlar, böyle envanterinizde kalsın, yoksa çoğaltmayabiliyor. Çoğaltacağınız kadar, yani bu çoğaltın, tamamen ne kadar çoğaltacaksanız hepsini elinize alın ve en sonuncu çoğalttığınızda çoğaltın arkadaşlar. O zaman daha iyi olur. Şimdi balta dağıtmaya devam. Arkadaşlar şu anda muhtereme vereceğim balta. Whitelist ekleyelim. Efe de whitelist'te kaldı. Efendim kanka, müzik dinliyordum. Balta vereceğim sana. Sana balta vereceğim. Chat'i kapatmıştım, kusura bakma. Bir şey değil. Candy Core. Video konusu. Alsın baltasını. He, biliyorum. Çekmeyi unutma. Bir şey değil. Şimdi gidip araba alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabamızı alıyoruz. Devamının gelmesi için 60 like atmanız yeterli arkadaşlar. 60 like'da yeni video gelecek. Ama söyleyin arkadaşlar, yani balta çoğaltayım mı çoğaltmayayım mı? Bu arada hemen 1000 abone yaparsanız çok sevinirim. Yani 5 milyon da az değil Lumber Tycoon'da. Kazanmak çok zor. Ben size direkt vereceğim çekilişte 1000 abone olunca. Sonrasına bakarız arkadaşlar. Belki Robux çekilişi falan yaparım. Arabayı götüreyim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamı koydum. Şimdi şu 10K'ya gelelim. Bunu da fakirin birini atacağım arkadaşlar. Böyle send money diyeyim. Efe'ye atalım. Kendi hakkımla kasmak istiyorum. Yani sıkıcı olur yani böyle zengin olmak. Ya aslında 10K o kadar da fazla bir şey değil ama. Tamam, bizde 186 kaldı. Şimdi ağaç keselim. Arabayı yükleyelim.
Para veren odunlara gitmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Para veren odunların yanına gideceğiz arkadaşlar. Ağaçların yanına gideceğiz. Gezeceğiz yani. Mavi ağacın yerini bulmamı istiyorsanız, zombi ağaçları, altın ağacına gitmemi isterseniz yorumlara belirtmeniz yeter. Bir dakika. Lag var. Koyalım. Bu arada dışarıdan ses geliyor olabilir, motor sesi. Kusura bakmayın. <laughs> Gerçekten çok güzel koydum. Tamam. Hadi bin. Tamam. Bu da kalsın burada. 186 liramız var. Niye lira diyorum ki ya? Dolar diyelim. 186 dolarımız var. <laughs> Muhterem iyi ağaç satıyor ya. Bu ağaçların yerini öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlar çok önemli arkadaşlar benim için. Tüm yorumları okuyorum. Yani atacağınız tüm yorumları okuyup cevap vereceğim. Siz yeter ki yorum atın. Bu arada sesim az geliyormuş ilk videoda. Onu fark ettim. Niye kesilmiyor bu? Lan. Lag var. Gecikme var. Tamam, şunu da satalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Balta da attık. Para verdik. Gördüğünüz gibi. Çekilişimiz var 1000 abonede, 1000 abone özel. 1000 aboneye hemen, yani yerinizde olsam abone olurdum. Gerçekten 5 milyon az da bir para değil. Neyse, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.